Saniye uzaklaşmak Mufasa son H P'yi yakalamış. Cover fire hemen burada Recent'tan çıktı. Zessy'nin dikkatli olması lazım da arka tarafta tek başına kalması gerekiyor. Açılırken burada güzel bir pozisyon alacağız. Mufasa'yı indirdik. Enjoy basmaya çalıştı ve kolaylıkla puanları alacağız gibi.
Aynen öyle, bu işimize gelecek. Özellikle Beşiktaş bu kadar problemli noktadayken kill puanlarına ihtiyacı var. Biz onların adından sürekli şundan dolayı bahsediyorduk. Evet, sıralama puanlarına bir şekilde gidilebiliyor ama
Hepimize.
Ya ikincilik, üçüncülük de olurdu da skorumuz yok.
Skorumuz bir tane ya da var ya da yok.
Sıkıntı orada, skorumuz yok. Artık yani altı oyuncu kalmış ve hala şu anda sakin oynuyoruz. Bizim dışımızda altı oyuncu kalmışken bu girmememiz gerekiyor. Recent üç seviye kaskından birazcık hasar almış gibi. Enjoy yakın temasta. Zenox gördü burada Enjoy'u ne yazık ki çok kötü yakaladı.
Oo, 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 oo.
Biz zamanlamada kaybediyoruz. Bir oyuncumuz düşecek. üçe iki kaldık. Alanı hala kapatmış değil. Aslında iyi de bir hamle yapmıştık. Doğru yere ko- konumlandırmıştık.
Ama işte basıp öldüremeyecekler şu anda.
Cover fire yoktu.
Bitir bitirdiler de.
Yani burada cover fire'ımız yoktu. Hayır hayır cover fire yoktu.
Evet.
Bu hata ama.
Hayır, ben bitirmeye çalışırken de cover fire koyulur diye düşünmüştüm de koyulmadı. Şimdi drop'u da tabii hava yardım paketi de burada Kups tarafından alınıyor olacak büyük bir ihtimalle. E şimdi senin de dediğin gibi bomba mesafesine pek girmemek lazımdı. Kups bombalarla biraz da darlayacak gibi son H P ve Recent ama çok da e, iyi atılmış bir bomba izlemedik şu anlık kendisinden.
Güzel mermi çıkartabilirdik gibi hissediyorum. Neyse ki o molotoflar kaçtı ama sonrasında body shot geldi. Son H P yan taraftan oynamaya devam ediyor.
Zenox.
Zenox üzerine doğru çıkacak. Krups A V M'sini almış galiba oradan. Son H P'ye doğru gittiler. Zenox'u alabilir miyiz? Belki o zaman ikiye bir gelecekti. Son H P sağ tarafa doğru döndü.
Atar ikiye bir.
Şimdi sol tarafta alması lazım. Arka tarafta ne yazık ki Recent'tan gelebilecek bir destek yok.
Yakın. Bir canı var.
üç ve birde bir mermiye daha ihtiyaç var.
Lütfen.
Hala arkada ikinci bir oyuncu mevcut ama burada Beşiktaş pozisyonun ucundan dönüyor.
Ah.
Buraya.
Biz buradayız. Dolu burası.
Evet.
Geleceksen çatışmak zorundasın atışıydı bu. Uyarı atışı alacak Çiço.
Zesi.
Tek başınaydı. Maalesef Zesi'yi burada avlayacak. Yani çok üzücü. Çiço zaten tek başına kalmıştı uzun bir süre önce.
Daha fazla. Evet evet evet, evet süper süper.
Evet. Recent burada bitirecek. Yani Zesi'nin düşmesi de üzücü benim için.
Birini daha düşürdü sandım Chico oradaki açılardan dolayı.
Patlama olmuş. S iki G Black Dragons'ı elemeyi başaracak. Beşiktaş burada son H P ile hayata tutunma çabası içerisinde olsa da maalesef alan hasarı burada son H P'nin hayatta kalması için yeterli olmayacak.
Aa.
Oyun sonunda ben de bunu merakla bekliyor olacağım.
dört kişiler.
Beşiktaş'a basan bir taraf göreceğim ben. Orada onları karşılamak lazım. Sağ alt tarafta kulübe baskını gördük yetmiş yediden Milos yere düşürülecek.
Harika!
Hadi Zesi, hadi çocuklar, bunu başarabilirsiniz. Garanti de geliyor. Bir isim daha var. O ismine daha hasta.
Oo.
Zesi yere serilecek. Hala hayatta olan bir ismin daha var. Neredesin? Son H P birazcık daha uzaklaşmış. Belki de takımımızın rotasyon atabileceği bir bölgeyi boşaltmak istiyordu. Fakat bu bizim elimizden alınan bir nokta olduğu anlamına geliyor olacak. Son H P hala hayatta. Üstüne doğru fakat Hala o istediklerini elde edebilmiş değiller. Bir aid'i var. Hala burada Supermassive Blaze'i darlamaya devam ediyor olsa da artık ondan kurtulmuşuz gibi bir hava var.
Yok, düşmüyor.
Cardi burada bombanın sahibi. Matic artık o da Navi takımını ilk dörde soktuktan sonra burada haritaya veda ediyor olacak Beşiktaş. Burada çok önemli işler başarıyor. Şu anda ilk üçe girmiş olmak da çok iyi bir durummuş gibi. yetmiş yedi. Bakalım neler yapacak Supermassive Blaze. Onlar her ne kadar iki oyuncu yere düşmüş olsa da kaldırıldı ama ucu ucuna o çat.
Kayıp belki de başlarını iş açabilir. Çok dikkatli olmaları gerekiyor. Sinan, bu arada Beşiktaş için e, şunu söyleyecektim. Onlar normalde Tatmok'tan Hatin'e geçen bu köprünün aslında birazcık daha e, Tatmok tarafındalar. Köprünün bu tarafındalar. Ve bu maçta zaten Black Dragons oynamıyor.
Evet.
Black Dragons'ın olmaması burada onlara kolay bir hat yaratmıştı aslında ama Eastern Stars hemen buraya doğru geldiği için e, biraz problem yaşayabiliriz.
Yaşandı.
O yüzden e, çok dikkatli olmaları gerekiyor. Çünkü Recent çıkacak.
Recent çıkıyor ama.
Black Dragons zaten burada olmadığı için S iki G'nin aslında main fight'ına da.
Oo, Enjoy! İşte benim görmek istediklerim gerçekten bunlar.
Oo, işte bu. İşte bu.
Ya ben Enjoy, Enjoy, Enjoy diye bağırmak istiyorum. Gerçekten son H P diye bağırmak istiyorum. Kapı da açık.
Agresif oyunlarını çok özledik.
Gelsin o mermiler. Enjoy! Yarı cana kadar indirmeyi başardı sanırım.
Çok güzel, çok güzel.
Son H P'den herhangi bir destek olmasa da Enjoy burada rakibini oldukça hırpalayacak ve onu da düşürecek.
Oho!
Son H P!
Son H P.
Burada bu skorlara ihtiyaç var. Çünkü hafta sonunda bu sefer gitmek istiyoruz. Bu sefer altı takım yollamak istiyoruz. İki oyuncu kaybı tabii böyle bir alanda henüz daha dakika yirmi iken oldukça önemli aslında.
Aynen öyle.
Problem! Mateon! Recent'ın mermilerine bir selam ver istersen. Gayet net atışlar geliyor burada. S iki G'de maalesef yükseklik avantajına sahip olan Navi tarafından biçiliyor. Biz de bunu izlemek durumunda kalacağız. Yani yap verebileceğiniz fazla bir cevabınız yok. Alan köşeleri ittiriyor ve Tixi size yukarılardan bakma şansına sahip. Yine Zesi burada bir şeyler yapmak istese de mükemmel bir geri dönüş gelecek.
Çok iyi.
Enjoy H H yirmi dördü bir kez daha düşürdü. Spek Zenox'u bitirmeyi başarınca artık Knights'ın da aramızda olmadığını görüyor olacağız. Reyes açıklarda. Beşiktaş ne kadar iyi bir oyun oynuyor bu maçta. Tam olarak aradığımız şey buydu, beklentiler buydu ve beklentilere cevap geliyor. Silas burada Recent'ta darlanmak istenecek. Zesi'ye bir yardım eli orada var mı Recent'tan? Neden olmasın? Onu kaldırmak lazım kesinlikle. Recent güzel mermiler. Şimdi ağaç arkasındaki oyuncu alanın gelmesiyle düşecek. Navi bir oyuncu daha kaybe- kaybediyor ve Matic ayakta kalan son isim olacak.
Harika senaryo bizim için.
Navi adına bir isim daha var Eastern Stars'dan, onun yerini göremem, göremedim ama Ghost hala alan içerisinde yer almaya devam ediyor. Beşiktaş oldukça avantajlı. Bazen'in de burada basacak artık A D kalmayınca uzaklara doğru mermilerini atmak istedi ama Matic çok iyi pişirilmiş bir bomba ve Zesi tekrar yerde.
Spek üzerimize doğru geliyor.
Recent da yerde, hayır.
Reason. Hayır.
Yine de hiç fena oyun olmasa da bunu kazanmak istiyoruz şimdi Enjoy. Zaten aim'iyle çok meşhur olan bir isim. Burada bizleri ipten alabilir çok rahat bir şekilde. Tek başına üçünü bile vuracak kalitede bir isim. Bombalar geliyor, üstünden geçiyor ama hayır. Şu anlık şans bizim yanımızdaymış gibi gözüküyor. Tixie'ye gelmiş güzel mermiler var Ghost'tan. Spek bombasını çekti tekrardan. Enjoy'a doğru pişirdi.
Biliyor, biliyor.
Lütfen köşeden seksin.
Biz Zesi'yi kaldırdık. Son H P ile maalesef.
Hayır, hayır. Hiç istemediğimiz bir senaryo.
Yine de, yine de, yine de hala avantajlıyız.
Navi iki kişi, hala Navi iki kişi.
Son H P basmak istiyor. Artık Spek'ten kurtulması lazım. Yani skorun garantisi için ne kadar problem oldu Spek bize. Maalesef yani bir oyuncu daha kaybediyoruz ona. Yeri de o kadar belli ki aslında. Bir bombaya burada çözebiliriz. Belli ki bombamız yok ama en azından oraya çıkmak durumunda mıydık? Evet, durumundaydık. Spek şimdi rakibiyle beraber karşılaştık.
Kaybetti. dört skorla yoluna devam ediyor. Papara Supermassive Blaze. Ruins bölgesine gelen bir alanla beraber üç skor dört kişi yollarına devam ediyorlar.
Oo.
Harika bir sprey geldi burada Enjoy'dan.
Focus'un yerde.
Fokusin.
Enjoy arkadan da ateş alıyor olacak. Umarım burada kendisini aşağı bırakabilir. Bıraktı ve hızlı bir şekilde o de basması lazım.